Doğum günün kutlu olsun Türkiye'm. Cumhuriyet'in 101. yılı Marmaris'te büyük bir coşkuyla kutlandı. Marmaris Belediyesi tarafından organize edilen geleneksel Fener Alayı binlerce kişiyi buluşturdu. Başkan Acar Ünlü, 29 Ekim Türk ulusunun doğum günüdür. Doğum günün kutlu olsun Türkiye'm, diye konuştu. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 101. yıl dönümü Marmaris'te coşkuyla kutlandı. Marmaris Belediyesi'nin organize ettiği Fener Alayı'na katılan binlerce vatandaş bayram coşkusunu hep birlikte yaşadı. En önde motosiklet gruplarının yer aldığı Fener Alayı'nda Cumhuriyet'in 101. yılı dolayısıyla Marmaris Belediyesi'nin organizasyonu ile hazırlanan 101 kişilik zeybek gösterisi de gerçekleştirildi. En önünde zeybek ekiplerinin bulunduğu kortejde Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, CHP önceki dönem Milletvekili Süleyman Girgin, CHP Marmaris İlçe Başkanı Ömer Bozdemir, meclis üyeleri ve binlerce Marmarisli ellerinde fenerler ve bayraklarla Atatürk Meydanı'na yürüyüşe geçti. Balkonlarından ve camlarından vatandaşların da alkışlarla katıldığı yürüyüşün ardından Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonu ile Fuat Saka konseri düzenlendi. Bayramımız kutlu olsun. Konserde Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü ve Muğla Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Ünsal Paşalı coşkulu kalabalığın bayramını kutlamak için sahneye çıktı. Burada bir konuşma yapan Başkan Ünlü halkın bayramını kutlayarak, en büyük bayramımız kutlu olsun. Bu büyük günde hep birlikte, bir olmak, bir arada olmak gerçekten çok önemliydi. Burada olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz, dedi. Haber, kamera, Temel Irmak.
Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da.
Kurban olam yürüdüğün yolda bizim hallere. Neredesin o? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan.
Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Mamurlar yıkılıp hey dost viran olacak. Akıbet ağır doğacak. Kaynatamdan icap ettim, kaynatamdan icap ettim. Nenni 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 vay.
Evet, Cumhuriyet'in Kalesi Marmaris, merhaba. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız, en büyük bayramımız kutlu olsun. Bu büyük günde burada olmak, hep birlikte olmak, bir olmak, birlikte olmak gerçekten çok önemliydi. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyoruz. Dünden beri başlayan kutlamalarımıza bugün de devam ettik. Stadyumda yapılan törenlerimiz, daha sonra Aksaz Bandosu'nun yaptığı konser ve sonrasında yaptığımız kortej yürüyüşünü Fuat Saka'nın, sevgili Fuat Saka ve müzisyen arkadaşlarının konseriyle devam ettiriyoruz. Büyük bir bayram. Bugün hepimizin aslında bireysel olarak doğum günleri var elbette. Ama bugün Türk ulusunun doğduğu gün, Türk ulusunun doğum günü. 29 Ekim özgürlüklerin doğduğu gündür. 29 Ekim kadın erkek eşitliğinin doğduğu gündür. 29 Ekim eşit yurttaşlığın doğduğu gündür. 29 Ekim Türk ulusunun doğum günüdür. Bu doğum gününü bize armağan eden başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün silah arkadaşlarına, bütün devrim şehitlerine, bütün devlet büyüklerimize ruhları şad olsun diyorum. Onları saygıyla anıyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. İyi eğlenceler. Doğum günün kutlu olsun Türk ulusu.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın selamlarını ve bayramlarınızı kutlama mesajlarını iletmek istiyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, tüm gazi ve şehitlerimizi saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyet Bayramınızın 101. yılını kutluyorum. Yaşasın Cumhuriyet diyorum. İlelebet Cumhuriyet diliyorum.
Değerli sanatçımız Fuat Saka'ya Sayın Marmaris Belediye Başkanı.